Selda'dan Doğal Lezzetler. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, bugün harika bir pide yapacağız. İnanın harika, yüzde yüz kıvamı tutan fırıncıların e, yaptığı gibi aynı şekilde, aynı tarif, aynı lezzet. Gerçekten harika bir lezzet. Dilerseniz hemen malzemelere başlayalım. Öncelikle e, suyumuz ılık olacak arkadaşlar. iki su bardağı, bardaklarımız iki yüz milimlik standart ölçüde bardaklar. iki su bardağı suyumuz arkadaşlar. Yarım çay bardağı sıvı yağımız. bir yemek kaşığı mayamız. Bir paket e, yaş maya da kullanabilirsiniz dilerseniz. Ben kuru maya, bir yemek kaşığı kuru maya kullandım. bir yemek kaşığı toz şekerimiz. bir tatlı kaşığı dolu dolu tuzumuz var arkadaşlar. Mayamızı güzelce karıştırıyoruz. İyice çırpıcıyla karıştıralım arkadaşlar. Mayamız ezilsin. Şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Burada beş bardak unum var. iki yüz milimlik bardakla beş bardak unum var burada. İnanın fırıncıların yaptığı harika bir pide, aynı ölçüde, aynı kıvamda, harika bir lezzet. Kesinlikle dışarıdaki hazırla ayırt edemeyeceksiniz. O kadar kıvamı, lezzeti muhteşem. Sürekli yaptığım yüzde yüz tam tutan bir ölçü arkadaşlar. Güzel bir hamur elde edeceğiz. Dediğim gibi deneyin arkadaşlar. Tekrar tekrar deneyeceksiniz. Gerçekten favoriniz olacak. Şiddetle tavsiye ediyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Malzemeleri ben yazıyorum arkadaşlar, linkini görebilirsiniz. Ayrıntısıyla ne kullandığımı, ne kadar malzeme gittiğini ayrı ayrı yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz malzeme kısmında. beş bardak unumun hepsini çevirdim arkadaşlar. Dediğim gibi yıllardır yaptığım bir tarif. İnanın evinizde un, su, tuz varsa hemen bu tarifi yapabilirsiniz. Harika bir lezzet. İçine istediğiniz harcı yapabilirsiniz. Ben kıymalı yapacağım. Siz dilediğiniz harcı yapabilirsiniz. Tamamen kendi damak tadınıza kalmış. Bu hamuru bir beş dakika yoğuracağım arkadaşlar. Kesinlikle bir beş dakika bu hamurun yoğrulması gerekiyor. Görüyorsunuz kıvamını, gerçekten harika. Ölçüsü birebir tutuyor. Bir beş dakika yoğuracağım. Arkadaşlar ben bunu beş dakikadır yoğuruyorum. Bakın görüyorsunuz pürüzsüz bir hal aldı hamurumuz. Dediğim gibi bakın bu şekilde ununuzu, hamurunuzu bu şekilde bakın çırparaktan yoğurun. Biraz yorucu ama gerçekten harika oluyor. Bakın görüyorsunuz. Kendi kendine toparlanıyor. Elimizi bırakıyor. Kasemizi kenarlarını toparlıyor. Bakın. Hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz. Bakın. Fırıncılardan aldığınız hamurun kıvamında. Gördüğünüz gibi bakın. Bakın görüyorsunuz. Sert değil, yumuşak değil. Kulak memesi kıvamında. Hafif sert kulak memesinden bakın arkadaşlar. Bu şekilde bir beş dakika kesintisiz yoğurdum. Gördüğünüz gibi bakın hamur bu şekilde toparlandıysa hamurunuz olmuş demektir. Bakın pürüzsüz bir hale geldi. Şimdi ağzını kapatıyorum. Üzerine örtmenize gerek yok. Havalar çok sıcak. bir saat iki saat dinlendireceğim arkadaşlar. İç harcını hazırlayacağım bu arada. Arkadaşlar içini hazırlıyorum şimdi. Robotumu çıkardım. Burada beş altı tane yeşil biberi koydum ben. Şimdi ezeceğim yeşil biberi. Burada iki tane üç tane soğanım var. Orta boy. iki üç tane domatesim var. Büyüklüğüne küçüklüğüne göre siz sevip sevmediğiniz sebzelere göre yapabilirsiniz dilerseniz. Ama bunlar iyi geliyor. beş altı tane biber, iki tane soğan, dört beş diş sarımsağım var burada. Ayıkladım.
iki üç tane domatesim var. Şimdi bunları güzelce robottan kıyacağım arkadaşlar. Sarımsaklarımızı atıyorum. İncecik kıyılması gerekiyor. Çok güzel oluyor o zaman. Şimdi soğanımızı atıyorum. Güzelce hepsini kıyacağız. Domateslerimizin kabuklarını soyarsak daha güzel olur arkadaşlar. Kabuklu atmayın domateslerinizi. Kabuğunu soyun. Hepsini güzelce ince ince ezeceğim arkadaşlar robottan. Güzelce kıydık arkadaşlar. Robotumuzu çıkartıyoruz. İnanın fırıncıların yaptığı bir tarif arkadaşlar. Bu tarif gerçekten harika. Burada yarım kilo kıymamızın içerisine yaptığımız sebzeleri döküyoruz arkadaşlar. Güzelce döküyoruz içerisine. Burada istediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Pul biberim var, kimyonum var, tuzum var, karabiberim var arkadaşlar. Bunlar güzel yakışıyor. üç dört yemek kaşığı da sıvı yağ koyacağız arkadaşlar. Ben zeytinyağı koydum. Kıymanız yağlıysa koymanıza hiç gerek yok. Eğer kıymanız yağsızsa üç dört yemek kaşığı sıvı yağ koyabilirsiniz. Zeytinyağı veya ayçiçek yağı. Gerçekten harika bir lezzet arkadaşlar. İnanın fırıncıların yaptığı tarif, deneyin, gerçekten favori tarifiniz olacak arkadaşlar. yüzde yüz tutan tadı, kıvamı, lezzeti. Bu şekilde güzelce yoğurduk. Bakın yumuşak. Yumuşacık güzelce yoğurduk arkadaşlar. Pidemizi yapmaya geçelim şimdi. Görüyorsunuz içimizi. İnanın muhteşem. Bakın. Yumuşacık harika bir içimiz oldu. Şimdi pidemizi yapmaya geçelim. Hamurumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. İnanın harika gelmiş. Kaseden taşmış. Şimdi hamurumuzu alıyoruz. Unumuzu serpiyoruz.
Unumuzu serpiyoruz arkadaşlar. Pidemizi unla açacağız. Fırıncılar da aynı şekilde yapıyor. Unun hafif e, yanmış kokusu böyle taş fırın kokusunu andıracak arkadaşlar. O yüzden un serpiyoruz. Gördüğünüz gibi kaseden taşmış e, hamurumuz o kadar güzel kıvamlı olmuş ki arkadaşlar. İncecik harika bir pide yapacağız. Gerçekten favoriniz olacak. O kadar size garanti ediyorum arkadaşlar. Güzelce toparlıyoruz hamurumuzu. Görüyorsunuz hamurumuzun kıvamını. Çok fazla oynamayalım. Mayasını kaçırmayalım. Dediğim gibi mayalı hamurlarda çok fazla oynandığı zaman mayası kaçıyor arkadaşlar. Hamurumuzu keselim. sekiz tane pide çıkaracağım arkadaşlar burada. Küçüğüne büyüğüne ona göre sekiz pide ölçüsü bu. Ona göre ölçüyü çoğaltıp veya azaltabilirsiniz. Böyle mandalina büyüklüğünde yapacağım bezelerimizi. Çok büyük yaparsak kalın olur. Mandalina büyüklüğünde bezelerimi tutacağım arkadaşlar. sekiz tane pide yapacağım burada. Bezelerimi yaptım arkadaşlar. Şimdi açma işlemine geçeceğim. Unumuzu serpiyoruz. Merdane ile güzel bir hamur açacağım şimdi. Görüyorsunuz hamurumuzun kıvamını. Hep bu şekilde boyunu açın arkadaşlar. Zaten eni açılıyor. Tepsinin büyüklüğüne göre uzatın. Görüyorsunuz hamurumuz kendiliğinden açılıyor. Kıvamı çok güzel olmuş hamurumuzun. Tepsimizi ölçelim.
Evet, şimdi tepsimizi alalım arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde unumuzu serpelim tepsimize. Unumuzu serptikten sonra hamurumuzu alalım. Tepsimize koyalım. Çünkü içiyle koyduğumuz zaman e, pidemiz delinebilir. O yüzden şimdi iç harcımızı koyalım arkadaşlar. Bol bol koyalım iç harcımızı. Kaşıkla düzeltin. Her tarafına yayalım. Gördüğünüz gibi çok hafif ben kenarlarını kıvıracağım arkadaşlar. Açık pide yapacağım. Bakın görüyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi şuraya bir tane daha açacağım. Bir tane daha açalım şimdi. Unumuzu serpelim. Dediğim gibi arkadaşlar unla açalım. Unla açtığımız zaman e, unumuz fırında yandığı zaman e, odun ateşinin lezzetini veriyor. Bu şekilde yaparsanız inanın daha lezzetli olacak. E, daha fırında yapılanın e, tadı gibi olacak gerçekten. İnanın favoriniz olacak. O kadar garanti ediyorum arkadaşlar sizlere. Görüyorsunuz yapması da çok kolay. Şu şekilde alıyoruz. Tepsimize alıyoruz. Kesinlikle yapışmaz hamurunuz, korkmayın. Bakın. Şu şekilde koyuyorum. Ben iki tane koyacağım. Daha güzel pişiyor. Üç tane de koyabilirsiniz tepsinize ama bu şekilde daha yayvan, daha incecik güzel oluyor. Kıymamızı bu şekilde sürüyoruz arkadaşlar. İç harcımız gerçekten muhteşem oldu. Bu şekilde döşüyoruz.
Bunu kıvıracağız. Şimdi üzerine bir tane yumurta kıracağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde uçlarını kıvırın. Bakın gerçekten şimdiden görüntü muhteşem. Fırınımızı açalım. Şimdi üzerine bir de yumurta kıracağım. Yumurtamızı, bir tane yumurtamızı sarısını beyazını koydum arkadaşlar. Fırçayla çırptım. Bakın bu buralar unlu olduğu için görüntüsü güzel olsun. Şu şekilde her yerine sürüyorum. İnanın kesinlikle fırıncıların yaptığı tarif yüzde yüz garanti ediyorum sizlere. Sürekli yapacağınız bir tarif arkadaşlar. Beğeneceğinize eminim eğer denerseniz. İnanın deneyin, tekrar tekrar deneyeceksiniz. Gerçekten garanti ediyorum sizlere. Şimdi arkadaşlar fırınımızı açtık. iki yüz yirmi derecede önceden ısıtılmış fırında altı üstü güzelce pişinceye kadar e, çabuk pişecektir. iki yüz otuza da alabilirsiniz. Fırınınız eğer yavaş pişiriyorsa, benimkisi hızlı pişiriyor. Fırınınız ağır pişiriyorsa iki yüz otuz dereceye alın arkadaşlar. Hemencecik pişecektir zaten, incecik görüyorsunuz. Şimdi fırınımıza atalım arkadaşlar. Arkadaşlar pidemiz pişti. Gördüğünüz gibi bakın harika bir görüntü. Unlarımız yanmış. Tamamen taş fırın lezzetini aldı. İnanın tadı muhteşem. Gerçekten görüntüsü harika. Bakın görüyorsunuz. Altı üstü güzelce kızardı. İnceliği harika. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yumurtalı ve yumurtasız. Dilediğiniz şekilde harç koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Görüyorsunuz arkadaşlar, incecik harika bir pidemiz oldu. İnşallah denersiniz arkadaşlar. Beğeneceğinize eminim. Gerçekten denemenizi çok isterim. Arkadaşlar kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.